Merhaba arkadaşlar, Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız efendim? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar üstümüzde bayağı bir adam var. Onlar da gelirse güzel bir piknik yaparız. Çok güzel silahlarım. Aslan be, vallahi aslan ya. Son anda Allah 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 Allah. Tamam tamam, sakin olun. Şu A K M'yi alayım bence. A K M candır. A K M candır. Ama bize de can lazım. Şunu açıp fasulyeyi şöyle bir gömelim. Fasulyeyi sevmeyen var mı arkadaşlar? Bir dakika. Ulan bu iki x nereden geldi arkadaş? Oo. Ulan bensiz fight mi yapılır? Oraya oynayacağım arkadaşlar. Şu bombayı bir atayım. Baygın maygın vardı orada ya. Ay, tek mermi. Geliyorum Cemal. Cemal, ah Cemal ah. Abi şunları bir bitireyim. Hayır. Abi yattım ya. Vallahi yattım ya. Nasıl vurdu? Ya arkadaşlar duvar arkası ölüp ölüp duruyorum ya. Tam yere yattım, öldüm. Neyse şu sukula atlayalım bari, ne yapalım. Allah'tan sukula yakın geçtik. Oo, burada biri ölmüş, adam var. Bu bot ama gerçek adamlar da vardır. Aynen. Var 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 var, geliyorum. Ulan. Ah be, çalamadım. Tamam, aşağıda. Direkt yaklaşalım bence. Çok beklemeye gerek yok. Kill lazım. Yok kardeş yok. Bunu çalarım. Bunu çalarım işte. Seni de çalacağım, bekle geliyorum. Hmm, duvar bekliyorsun ha. Sana güzel bir taktik. Hadi bakayım. Bu taktik her zaman işe yarar. Ver bakayım şu A K M'yi. Vallahi arkadaşlar. Adamın lootu çok iyi değilmiş ama. Oo bak bunun iyiymiş. Bunun da güzelmiş. Bence loot'a gerek yok ya. Direkt çıkabiliriz buradan. Lan.
Bir dakika. Bir insanoğlu alan dışına niye gider? Tabii ki de arkadaşını kaldırmak için. Kesin arkadaşını kaldıracak bu. Kardeş, arkadaşını kaldırmadım kardeş. Alan dışında fight attırıyorsun bana ya. Bir dakika, flash atacağım. Şöyle bir kör edelim ya. Geliyorum kardeşim, bekle. Şöyle taktiğimi uygularsam. Yemedi. Abi tutsana. Bir dakika, adam uyandı sanki. Ya arkadaşlar şu pencereye geçmek istiyorum ama yapamadım. Heh. Aa. Hayır. Adam zeki çıktı. Adam sıkıntı. Abi buradan Uzi ile biri sıkmıştı, dur. Şunu bir öttüm de. Şu sol tarafımdan da gelecek biri galiba. Bence var ya bu arkadaşını kaldırdı. Uzi ile ateş eden o. Aynen. Ah be kardeşim be. Galiba buydu arkadaşlar. A F K mı kaldı acaba? Aynen bak Uzi ile. Tamam. Burası temiz abi. Hızlıca çıkalım bence. Kill lazım. Ulan daha dolmadın mı be? Aha. Araba. Hop. Hadi be. Arkadaşlar vallahi benzin doldu dolmadı. Hiç fark etmez. Aa zaten dolmuş tam. Şu adamları yakalarız ya. Arabamız bayağı hızlı. Bundan sonra bu arabayı kullanacağım. Çünkü yüz elli yapıyor. Yukarıda bir tane daha Toros var da. Bizim gördüğümüz maviydi arkadaşlar. Kırmızı değil. O yüzden orayı bırakalım. Bunlar nereye gitti? Militeri falan mı gitti acaba? Aa. Neyse ya, bunları oynayacağım. Diğerlerini kaybettik. Allah lan bana sıkıyor. Kardeş nereye kaçıyorsunuz? Üf, canı bir. Geliyorum geliyorum, dur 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 dur, dur kaçma. Duvar arkasına mı geçtik? Aa, lan nereye kaçtı? Olaya bak, daha şimdi buradaydı. Aa, gördüm birini. Bu olamaz.
Hayır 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 hayır. Hayır. Son anda Muslera. Üf. O neymiş be? Son anda vurdum ha. Duvara bir geçseydi yaşayabilirdi arkadaşlar da. Vallahi son anda vurduk. Ya diğerinin lootuna bakmayacağım arkadaşlar. Bence bu loot bize yeter. Hemen arabamıza dönelim. Kintoki ha. Ulan şu fişek için alan dışına geldim var ya. Ha? Hayır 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 hayır. Tamam, bomba atacağım. Sakin olalım. Sakinliğimizi koruyalım efendim. Güzel bir bombayla kardeşimizi hemen lobiye gönderiyoruz. Lan. Rahim, Rahim bura ne ara geçtin Rahim? Allah. Dur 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 dur. Abi bir dakika, canım full demiş, adamda sniper var. Vallahi tek yiyebiliriz ha. Sıkıntı. Kilimi hemen çektim çünkü rakip olabilirler. Çaldırabilirdik yani. Dur bir sisleyelim de lootuna bakalım arkadaşlar. Ulan Rahim vurdum hadi değilsin be. Bu drop'u alan çocuk mu acaba? Oo yine iyi ya, uçma falan var. Tamam, drop'u almamış ama neyse. Ya şuradan bir baygın alırsam oynayabilirim ya. Bunlar iki kişi gibi. Heh. Yapma. Hop. Body yedi. Abi oynayacağım ya. Valla. Beklemeye gerek yok arkadaşlar. Fark ettim ki adamı baymayla uğraşana kadar on kere rushlarım. İzlediğim her videoda baymaya çalışıyorum. Abi dal işte ya. Selamünaleyküm. Allah. Uhu. Hayır. Arkada geliyor. Abi bu cam basacak, biz öbürünü oynayalım. Ulan ne ara geldin? Nesle Nesquik. Kaç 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 kaç.
Bir dakika, bu adam bir şeyler yapıyor ama. Ulan nereye kaçıyorsun ya? Kaçacak yerin var mı senin? Bir bak, bir bak. Şöyle bir arkasına sığındı. Dur şöyle uzaktan bomba çekeceğim, duymasın. Tamam. Belki duymuştur ama olsun. Duymamış, kaç kaçmıyor. Kaçmıyor. Hop. Hadi bakayım. Kaçmazsan bombayı yersin kafana. Ah be kardeşim be. Ne günahın vardı ya. Sadece M yirmi dört oynuyordun. Yapacak bir şey yok ama. Elin oğlu acımıyor kardeşim. Kaçacaksın. Bir yolunu bulup kaçacaksın. Arkadaşlar biz niye adamların ayağına gidiyoruz? Adamlar bizim ayağımıza gelsin ya. Burası tam böyle alanın kritik noktası. Köprüden falan adam gelir bence. Ulan köprü diyoruz, military geliyor. Gel gel. Ay bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Şöyle bak, bombayı böyle pişirip pişirip adamların kafasına atmadık mı? Geliyorlar. Yapacağım. Ay üstte de adam var. Oğlum ya killerimi çaldınız. Adamlar ne güzel buraya geliyordu ya. Onlar ateş edince kaçtılar. Lan kaçmayın.
Their vehicle is smoking.
Hadi be. Abi tamam. A V M'leri var. Şu drop'u ben bir açayım ya. Ama onlar görebilir burayı. Allah lan. Köprüde birim vardı, ben mi yanlış gördüm? Vallahi varsa bile hemen şunu alıp kaçayım şuradan. Yukarı vurabilir arkadaşlar. Hayır, adam orada. Yapma yapma. Uç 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 uç. Lan uçmuyor. Uçmuyor. Ya. Ya ulan uçsana ya. Of. Ya arkadaşlar vallahi bunlar nereden çıkıyor ben anlamıyorum ya. Ulan ne arabayla geldiler ne bir şey, köprünün altından gelmişler. Neyse neyse diğer maça geçelim hemen. Oo silah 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 ver ver ver. Lan. Bir dakika.
Reflex is coming.
Aha. Destroyer. Reflex is coming. Arkadaşlar ne oluyor? Herkes one man squad girmiş. Geliyor geliyor. Oğlum bana fake atma. Geleceksen gel. Maestro. Bir dakika bir dakika bir dakika. Arkadaşlar üstümde bir kişi var galiba. Onu oynayacağım da dışarıda da var ya. Geliyor. Lan. Gel gel. Silahın yok, bir şey yok. Ne yapayım? Yalnız son anda alıyormuş ha.
Bir dakika ya, biri geldi de. Ulan oynasana. Allah'ım ya. Ulan var mısın yok musun da mısın? Ne bu acele, hemen sandık açıyor ya. Biz burada savaşıyoruz. Adam gelmiş sandık açıyor. Sanki içinden para çıkacak.
I got supplies.
Ya şu üstteki beni acayip delirtti ya. Arkadaşlar hakkınızı helal edin. Ben bu adamı oynuyorum. Lootları bitirdik. Geliyorum. Lan ne yapıyorsun sen ya? Bu da öldü arkadaş. E bu da öldü. Ulan herkes one man squad girmiş. Kardeşim takımınızı toplan. Bak böyle keyifli olmuyor he. Bir dakika. Oraya şöyle molotof atarsam. Koşuyor. Yapma be. Dur dur dur. Orada gider molotof. Abi oynayabilir miyiz ya? Şu sağda da var da. üç tane sağlık çantam olmuş. Hiç sevmem. Kardeşim bak tüm ayarlarımı bozduk şu an. Adam bir rahat durmuyor ya. Cam basacağım. Koşuyor. Molotof atacağım. Koşuyor. Hep benim bir şeyler basmamı bekliyor. Uçacağım arkadaşlar oraya. Başka şansımız yok. Çıkar mı diye bakıyorum ama çıkmayacak gibi ya. Hadi be. Oynasak mı ya? Abi bence uçarız oraya ya, dur. Şöyle eve doğru uçacağım. Aha. Lan. Oradakini vurmuş ya. Ayarlarımı bozan adam vurdu galiba. Aa, baygın var. Şunu ben bir çekeyim. Abi beleşkil. Şu soldakilere oynayabiliriz de abi. Scope lazım. Bak kaç oyundur scope denk gelmiyor. Bunda da yok.
I need a weapon.
Ya sen ciddi olamazsın ya. Bıktım artık arkalanmaktan. Yeter ya. Vallahi yeter. Bıktık ya. Bıktık.
Ya kıyamam ya. Sarı kürenin içine girip saklanacaktı arkadaşlar da. <laughs> Yakaladım. Saklanamadı. Ki'yi güçlendireceğim. Adamın dilek hakkını biz kullanıyoruz. Ulan ne kadar güzel ya. Arkadaşlar biliyorum lootum yok ama emin olun loot'u buluruz ama şu Ki'yi iki yüz yapamayız. Bak bu çok önemli. Bunda baya baya uçacağız. Dediğim gibi abi drop bir şey kazandırmaz bize ama uçmak çok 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 önemli. Şöyle yüz metre uçacağımıza iki yüz metre uçuyoruz. Yani bence siz de bunu kullanın. Bir dakika. Tamam, bot çıkmış. Ya şu dropları açmayacağım. Direkt böyle fişek mişek varsa adamlara rushlayacağım ya. Hem lootumuz da güzel şu an. O kadar kötü değil. Aynen tamam buradaymış. Ulan bir an dedim acaba yanlış mı geldim? Adam haritanın sonunda fişek atmış. Kaç kişi acaba? Nereye düşüyor drop? Çatı daha güzel gibi ya, dur. Aa tam burada. Lan. Kardeş ben geldim, ben hala havaya bakıyorum ya. <laughs> Ulan insan şeye bakar. Böyle sağına soluna bakar adam gelmiş mi diye. Bu adam drop'u bekliyor. Sanki takım arkadaşı var. Ulan drop'un çalınmayacak bir şey olmayacak. Sen niye havaya bakıyorsun ki? Bak normalde takım arkadaşın varsa direkt havaya bakarsın. Yani ilk drop'u sen açmak için de. Adam tek başına abi. Ne gerek var havaya bakmaya? M G'yi almayacağım. A M R bize yeterli. Biraz Scarlet oynayalım. Farklılık olsun abi ya. Yani Scarlet'i çok sevmem ama şu an bir oynayasım geldi niyeyse. Oo, köprüde Uaz var. Abi köprü alan dışı ya, adamlar pusu atıyor herhalde. Bak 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 bak. Victor babaya bak sen. Vurayım mı lan seni he? Hadi vurayım hadi. Kaos çiğ köfte ne lan? Abi arkadaşını tutacak. Oynuyorum. Geldim geldim bekle. Bu da içli köftedir herhalde. Çiğ köfte diye nick mi olur? Abi solda var da dur. Bizim şu adamlar birbirini kaldırmasın, ben molotoflayayım hemen.
Hayır. Tamam, bu takımın yancısıymış. <laughs> Ulan siz nasıl köprü pususu atıyorsunuz ya? Köprü pususu atan adam önce arkasına bakar. Yalnız karşıda adam var acaba? Bunlar niye böyle beklemiş? Demek ki bir bildikleri var diyecektim. Oraya bir buggy mi geldi? Aa, gidiyor bak. Canavar kamyonu aldı. Demek ki boşuna tutmuyorlarmış. O zaman biz de tutalım. Gelecekler zaten. Ulan bayağı da da köprü tutmuyordum ha. Güzel olacak. Güzel aktivite. Ama işte gelir mi bilmiyorum ya. Adam sanki biraz uyanık gibi. Oo, A V M var. Bunu sonra alırız ya. Aa, geliyor. Hop. Hadi bakayım. Ah be kardeşim be. Adam ne umdu ne buldu. Ne güzel buradan geçerim diye düşünüyordu işte. Ama zor. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar artık A V M'yi alıyorum. Valla bunun arkadaşı vardır muhtemelen de. Beklemeyeceğim ya. Çok sevmiyorum alan dışı durmayı. Bir de bunu bekleyene kadar bir sürü adam vururuz biz. Ulan kaç tane fişek attılar bugün ya. Bir dakika, sağda da var. Lan ne oluyor? Aha. Yapma be. Allah, hayır. Hayır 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 hayır. Kaç ulan kaç. Kardeşler ben geldim. Ulan sabahtan savaşıyordunuz, ben gelince bırakıyorsunuz, ben onu anlamıyorum. Tam merdivende arkadaşlar. Giriş ve çıkışlarını kapattım. Şöyle bir bombayla taşlandıracağız. Hadi. Tamam. Bu da son adamdı galiba. Güzel abi güzel. Aha. Baygın. Sen de gel. Bir dakika, fasulyemizi yiyelim, hemen ona gideceğim. Arkadaşını kaldıracak. Geri gitmiştir. Allah.
I need a weapon.
Ya nasıl ya? Ulan geri niye gitmedin? Ulan baygının var. Ah be ya. Abi çok değişik oyun oynuyorlar ya. Ulan arkadaşını baymışım. Niye hala o tarafa koşarsın? Ah be arkadaşlar be. Gene gene Diewro kaybetti. Neyse. Diğer videolara full win atmayı düşünüyorum. İnşallah artık win oynayacağım. Gerekirse gece gündüz oynayacağım ama o win'i alacağım ya. Yeter ya. Valla mis gibi maçlar çıkıyor ama win'le taçlandıramıyoruz. O yüzden kusura bakmayın efendim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, videolardan haberdar olmak istiyorsanız da abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bildirimler bizim için çok önemli. Abone olduktan sonra çan var arkadaşlar. Çana tıklayıp bildirimleri tüm haline getirirseniz çok sevinirim. Her gün on altı çift sıfırda video paylaşıyorum. Yarınki Diewro YouTube kanalındaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İyi günler. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.